Etkinliğin organizasyonunda görev alan oniki ekibine teşekkür ediyorum. Nicelikten daha çok niteliğe önem veren, çok verimli geçeceğine inandığım bir etkinlik.
Gaziantep üreten bir şehir. Ürettiğini dünya pazarlarına 180 ülkeye satan bir şehir Gaziantep. Ama böylesine aktif bir toplantıyı ilk defa şehrimizde yapıyoruz. Bu konuda da oniki ekibini yürekten kutluyorum.
Harika bir etkinlik. İlk defa böyle bir etkinliğe katılıyorum. Birçok etkinliğe katıldım ama çok farklı. Birincisi oturmuyorsun. Sürekli hareket halindesin ve etkinlik çok eğlenceli, oyuna çevrilmiş vaziyette. Hiç sıkılmadım. Uzaması için dua ediyorum. Uzasın istiyorum etkinliğin. Eşleşmeleri beğendim. Bilgilerin kısa kısa verilmesi ve konuşmacıların bizi sıkmadığı için çok sevindim.
oniki etkinliğine ilk defa katılıyorum. Bu kadar başarılı sonuçlar alabileceğimi tahmin etmiyordum açıkçası. İlk eşleşmeden itibaren tamamen yapay zekanın verdiği nimetlerle doğru kişilerle eşleştik. Yani bu bizi açıkçası şaşırttı.
Hiç bu kadar kısa zamanda bu kadar verimli görüşmeler yapmamıştım. Normalde konferanslarda sürekli sunum yapan birileri olur ve biz onları dinlemek zorunda kalırız ve bir süre sonra uyku modumuz açılır. Ama burada öyle bir durum yok. Sürekli tetikteyiz. Sürekli kimle tanışabilirim, kimle görüşebilirim.
İKAS olarak ana sponsor olduğumuz için de ayrıca mutluyuz. Bütün etkinliklere, bütün şehirlere çok kalabalık bir ekiple geliyoruz ve buradaki faydayı çok ciddi ölçebiliyoruz. O yüzden memnunuz.
Çok interaktif buldum. Özellikle uygulamanın bizi yönlendirmesi, kumanda olması inanılmaz güzel bir detay olmuş. Tam bir teknoloji etkinliği açıkçası. Çok hoşuma gitti. Çok verimli geçiyor benim için.
Benim için çok eşsiz bir deneyim oldu. Daha önceden tanıştığımız, konuştuğumuz ama işi kapatamadığımız bir müşterimizle tekrar bir eşleşme yaşandı. Dedik ki bu kader herhalde dedik. Kader bizi sürükledi. Bizim birlikte çalışmamız gerekiyor dedik. O da aynı şekilde düşündü ve tokalaştık. İnşallah güzel bir iş birlikteliği olmuş olacak.
Birebir eşleştirme, network oluşturma kimin aklına geldiyse çok kıymetli. Yani kazan kazan modelinin vücut bulmuş şekli.
Şöyle ki ticaret hayatında zaten arayıp da bulamadığımız şeyler vardı. oniki her şeyi ayağımıza getirdi diyebilirim.
Ne işle uğraşıyorsanız uğraşın, hangi sektörde faaliyet gösteriyorsanız gösterin. oniki yapmış olduğu etkinliklerle size bir şekilde dokunabiliyor.